Selam canlarım. Yeni gelen Hero KALEA hakkında bir video. Daha gelmedi. Daha öncesinde bunlarla video çekildi mi çekilmedi mi bilmiyorum ama inşallah telif falan yemem. Odette'in de yenilenmiş halini görebiliyorsunuz burada. Funny Only. <laughs> Nickler çok iyi. Evet. Kulüpte geldi. Alınmıyor bu arada. Alamadım sunucuda da. Bu şey sunucusu. Test sunucusundayım şu an. Burada ismimiz Sincapişko. Sizin için yaptım. <laughs> Canım sincaplarım için yaptım. Şimdi. O da çok güzel ya. Tipe bakın. Siyah çok çirkin bir kostümdü. Şu an acayip güzel. Bakalım neler olmuş Odette'i de görmüş oluruz. Hem de bu Kalea'yı görmüş olalım. VS videosu demiştim ama VS videosu yapamam çünkü kahraman <laughs> almama izin vermiyor. O yüzden nasıl oynanıyor, nasıl bir hero onu göstereceğim. Şimdi itemlerine bakarsam tank hero'su anladığım kadarıyla. Destek savaşçı diye geçiyor. Şimdi sıçrayalım. No! <laughs> Acayip güzel. Alan hasarımız bu şekilde. Ultiyle birini atarız herhalde, bakalım. Odette'e de bakalım. Hop zıpladık hop. Görüyor musunuz? Ay öldüm. <laughs> Zıplatıyor ama çok güzel. Odette de çok iyi oynadı bu arada. Manyak attı. Gidelim. Düz vuruşları sürekli yumruk atıyor. Gidelim bakalım. Şunu atalım. Bak. Ya ama bir durun ya.
Ya bir dur Mahmut ya.
Yumruk atacağım kanka. Görüyor musunuz? Full yumruk atıyor. Öldüremedim bir türlü kimseyi. Odette çalıyor full ya. Şu Odette'in bir ultisini görelim. Daha normal sunuculara gelmedi Odette. Şimdi şu an yeni hali. Görünmüştür ya maçın başında ulti atarken.
And look at Randy Orton slithering. Oh, watch out, watch out, watch out, watch out.
<laughs> Rey Mysterio. Kill aldım be. Geliyorum. Nereye geliyorum acaba? Helkurt gelmiş. Allah. Ne vurdular be. Bende de can var. <laughs> Gelin ben de size yapayım. Bunlar da şey ya, destek sunucusunda. Kendi hesabıma eklemeyi denedim, izin vermiyor.
<laughs> Kendi kendime sıçrıyorum. Görüyor musunuz? Bakın düz vuruşlarını. Çık ya çık. Öleceğiz. Düz vuruşları çok tatlı da. Şimdi şu kahramanı bir almak istedik. Şimdi şunlardan birine bir ulti atalım. Ya atsana artık hop. <laughs> Oğlum çok iyi değil mi? Odette'in ultisi çok güzel olmuş. Görüyor musunuz? Gördünüz mü ne kadar hızlı vuruyor? <laughs> Odette'in ultisi çok güzel olmuş. Ay ölmeyeyim. Ölmedim. Tı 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 tı. Ay beni seçti bu.
Sen seçildin Recep.
Ya aman. Neyse Ayaz aldık. Odette'in ultisi çok güzel olmuş. Daha çok Odette oynayacağım. <laughs> Ama Odette de öldü maşallah dediğim 3 gün biliyorsunuz ki. Bakayım 13-2-4 oynuyor. Bunlar da test sunucusunda büyük ihtimalle. Ben normal sunucudaki kendi hesabımı takip etmeye çalıştım. İzin vermedi. Dedi ki yok kanka öyle şeylere gerek yok ya dedi. <laughs> Hop hoppa. <laughs> Ya Odette'in ultisi çok güzelleşmiş. Ya kız çok güzel olmuş ya. Zaten çok güzeldi. Ama artık daha güzel. Şu kostüm çok çirkindi. Pembe saçlı falan yapmışlar. Bayağı hoş duruyor. Yani bu Hero'nun düz vuruşlarını gösteremiyorum. Çünkü çok kalabalık geliyorlar. Bakın burada bir tane emojim var. <laughs> Bir tane bir tane. Oy adam nereye gitti? Şurada canavarda göstereyim. Ya vursana. Bunlar nereyle acaba? Ya niye hızlı hızlı vurmuyorsun? MS de ne kadar çok ya. Hop. Görüyor musunuz? Ben de hızlı hızlı yumruk atıyorum. <laughs> Kaç kaç. <laughs> Ben de hızlı hızlı yumruk atıyorum. Ay bu beni keser. Buna sıçrama atsam. Ay korkuyorum. Neyse sorun olmadı. <laughs> O şey çok iyi değil miydi? Hızlı hızlı yumruklaştığımız kısım. Orman canavarlarına yapmıyor da adamlara yapıyor. Bak. Ay öldüm. Ya uf, neymiş bu? Bunlarda da sürekli herkes şey almış ya. Ne bunun adı? Bu arada o almamış ki. <laughs> O beni normal öldürmüş ama olsun. Mesela baksanıza şuna. Çok kasıyor bu arada. Kim bilir nereye bağlanıyorum. <laughs> Yani tank kasmak için güzel. Ben bunu dolaşımda oynarım. Bence eğlenceli bir hero olmuş. Çok tatlı. Dur şunu bir alayım, zıplatayım. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Bir sürü yumruk attım. <laughs> Canıma bakın. <laughs> Canım yok ya. Ne bayılması kardeşim. Bayılmışım. Ne ölmesi kardeşim, bayılmışım. Şu hızlı vurma şekli falan acayip tatlı. Of, ölürüm ya. Ölürüm Türkiye'm. Öldüm. <laughs> Ne zaman bitecek bu maç ya? 6 dakika oldu ya. Şimdi test sunucusunu yayıncılara verdiklerini, oyunculara verdiklerini düşünürsek bunların hepsi iyi oyuncu olması lazım. Test sunucusuna herkes girmiyor diye biliyorum. Ama çok tatlı bu arada. Ben çok beğendim bu hero'yu. Mesela sesi de ben çok beğeniyorum. Bu da bayağı hoş. Yeni gelen hero'ları seviyorum. Uhu. Gördünüz mü? Hızlı hızlı vuruyorum. Ups, ups. Aa, kim vurdu lan? <laughs> Kim vurdu lan öyle? Kim vurduya gittim. Kerry bizi dövdü. Cidden. Ben ne alacağım ki ona? Bir tane yansıma alayım. Anca o kurtarır diyeceğim de oyun bitti zaten. 19 asistim var. Bayağı iyi. En azından fitlemedim. İlk defa oynadığım bir hero için gayet iyi oynamışım. <laughs> Kuyruğu çok uzun. Deniz kızı mı şimdi bu karı? Sen büyüyünce deniz kızı mı olacaksın? Sen... Ops, zıplattık. Bir de yumruklayalım. <gasps> Gördünüz mü ne güzel yumrukladım.
Ya bir git, manyak mısın ya? Ne çok vuruyor. Ya of, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? <laughs> Şaka mı? Adam 9K hasar verdi bana. Really? Really? It's really? Ham. <laughs> Hanzo'nun yeni ultisi ham. <laughs> Ham yaparım
Seni şimdi ham yaparım.
tarzında. En çok ben ölmüşüm. Neyse Odette de çok ölmüş. Bana yansıma zırhı ver ya. Böyle olmuyor gerçekten. Benim yük kaç birikmiş ya. Sat bunu. Aa, alamadık yansımayı. 1280. Ha, alırız şimdi. Bir saniye bekleyelim. 50, 60. A few moments later aldık. Hadi bakalım. Yansımayla da Karrie böyle yaparsa bana susuşuruz. Neredesin lan Karrie? Aa, oyun bitiyor. La. Ne oluyor la? <laughs> Abi yansıma da işe yaramadı. Bu karıya ne alacağız? Pü sana Karrie. Alamamışım ki yansımayı. Yo, almışım. Antik mi almak lazım? Sat bunu, ver bana Drenot zırhı. Ne yapacağım yani, adamın aldığı itemlere bak. Ki hep büyü savunması almış. Ben büyü mü vuruyorum ki? Ben tankım. Karrie buff'lı da bu kadar da değildir yani. Baksanıza 9006 şaka mı? Ha? <laughs> Ne? Aa, konuşamıyorum sinirden. Ya şu adamları kesmem lazım. <laughs> Kesemezsem ağlayacağım. Of, yine geldi Karrie. <laughs> Burada öpücük molası verildi. <laughs> Arkadaşım geldi. Abi şu antiyi bana versin artık. Ölüyor mu sürekli? Bana çay koysana. Kraliçem. Geliyorum. Allah kahretmesin seni Karrie. O ne ya? Antik de aldım ben. Ben antik de aldım ya. Direnmem lazım. Direnemiyorum. Adam bana yine vurdu. Bu nasıl bir carry?
Neyse ben bu kahramanı ilk defa oynadım. Ben çok iyiydim bence. Bakın altında almış. <laughs> Beni teselli etme yöntemi. Abi bunun bak bir saniye. Nasıl basıyorduk lan? Bilgi ha. Bak verdiği hasara bak 138k. Benim tankladığım 170k yani. Oha gerçekten. Çokmuş be. Neyse. Keriban. Arkadaşlar bu şu anki sezonda Keribanlanmalı nokta. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu kahraman hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben çok beğendim. Alacak mısınız? Ne yapmayı planlıyorsunuz? Mainlerim diyen var mı? Yani destek, tank falan güzel hero yani, bayağı tatlış. Sevimli. <laughs> Görüşürüz. Bye. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip likelamayı, yorum yapmayı unutmazsanız, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Maalesef ki YouTube böyle işliyor. Kanala abone olmak, beğeni almak gerekiyor. Teşekkür ederim.